Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar. Günün hangi saatinden beni seyrediyorsanız kanalıma, kanalımıza, Mert Cücü'nün kanalına, ritüelcilerin, tarotçuların, tillahının kanalına hoş geldiniz. Yeni evimden, yeni ülkemden kucak dolusu sevgilerimi gönderiyorum. Muhteşem enerjiler sizinle olsun, muhteşem enerjiler bizimle olsun. Bugün yine muhteşem bir video ile geldim sizlere. At gibi gitti, it gibi geri dönsün. Garanti verdiğim bir video, garanti verdiğim bir içerik. O yüzden güzel bir şekilde izliyorsunuz, güzel bir şekilde uyguluyorsunuz efendim. Kağıda kalemi asla ihtiyacımız olmayan, bundan sonra ritüellerimi anlatırken kağıt ve kalem kullanmamaya özen göstereceğim. Ee, bazen orada kafanız karışabiliyor. Bu nedenle de e, sizlere bundan sonra yapacağımız çalışmalarda, yapacağımız ritüellerde doğrudan anlatarak, daha detaylı anlatarak yapmaya karar verdim. Çünkü arada kafanız karışabiliyor kağıt kalem olayı işin içine girince. Aslında yazının tılsımına her zaman çok inanmışımdır ve her zaman yazının tılsımı çok daha etkili olmuştur. Yine yazacaksınız ama ben size yazarak anlatmayacağım arkadaşlar. Öncelikle kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomu beğenmeyi unutmayın. Destekleriniz benim için ziyadesiyle önemli. Artık kırk bin ayrı kişiye destek olabildiğimin YouTube'da kanıtı var. kırk binden fazla abonem, kırk binden fazla destekçim. Hepinizi öpüyorum. Amacım insanlara yardımcı olmak. Çok biliyorsunuz, artık beni tanıyorsunuz. Mert Cücü denince kim olduğumu, ne iş yaptığımı, e, sizlere nasıl yardımcı olmaya çalıştığımı çok gayet iyi biliyorsunuz. O yüzden de içim çok rahat. Gelebilecek olan tüm sorulara her türlü yanıt veririm. O yüzden de bana WhatsApp'tan ya da D M'den ulaşabilirsiniz. Tarot, kahve falı, ritüel, tılsım, burç uyumu, ilişki uyumu, konu her neyse. Tarot açılımı yapar, konuyu çözümler. Daha sonrasında konuya uygun ritüel ya da tılsım çalışması yaparak arzu ettiğimiz duygu durumunu bir şekilde yaşamaya başlarız arkadaşlar. At gibi gittiyse it gibi geri dönsün ritüelim için yapmanız gerekenleri anlatıyorum. Aşağıdan abone olmayı unutmayın, videomu beğenmeyi unutmayın. Orada bir çan var, ona basın ki sizlere bildirim gelsin. Mert Cücü Instagram'dan beni takip edebilirsiniz ya da ekranda görmüş olduğunuz beş yüz kırk beş yedi yüz doksan on bir doksan bir telefon numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Her türlü destek almak isterseniz mutlaka gün içerisinde yardımcı olurum. Yardımcım yok, danışanlarımla birebir ilgilenmeye çalıştığım için tek başıma ilgileniyorum. Bu nedenle de e, geç de olsa mutlaka gün içerisinde dönüşlerinizi yapmış olurum.
Evet, ne yapacağız? Bu arada e, oturduğum bölgede kuşlar, ağaçlar, rüzgarlar, e, denize yakın, dağa yakın, her ikisinin ortasında bir yerde evim. E, bir maşallahınızı alırım yorumlarda. Bir maşallahınızı, bir nazar boncuğunuzu alırım. E, o yüzden de arada böyle sesler, kuş sesleri falan gelirse yanlış anlamayın. Evet arkadaşlar, temiz bir kağıdımızı alıyorsunuz. Temiz kağıdımıza yapmanız gerekenleri anlatıyorum. Lütfen beni güzel dinleyin. Lütfen güzelce dediklerimi kağıda geçin ve bu kağıdı yirmi bir gün saklayın. Vermiş olduğum ritüel süreleri genelde yirmi bir günlüktür. Ben bir şeyin oluşum sürecini yirmi bir gün atlettiğim için, yani ben değil öyle zaten, ve ben de bundan esinlenerek ritüelleri yirmi bir gün saklamanın bizim için çok daha etkili olduğunu düşünüyorum. Tılsım için aynı şeyi söylemiyorum. Tılsım çok daha farklı süreç. Onun için seans almanız gerekiyor. O konuda yardımcı olurum. Şimdi ritüelle alakalı yirmi bir gün yapacağınız bu kağıdı saklıyorsunuz. yirmi birinci gün bu kağıdı yakıyorsunuz. Sondan anlatıyorum şu an aslında ama e, bu önemli bir detay, atlıyorsunuz buraları. Önemli bir detay olduğu için şimdiden söyleyeyim. Daha sonrasında evde bir çiçek dibi olur, yolda bir ağaç olur, İstediğiniz herhangi bir çiçeğin dibi olur. Hiç fark etmez. Yakıp küllerini o çiçek, o ağaç dibine atıyorsunuz. En başta bunu anlatayım ki beni iyi anlayın. Evet, ritüelimize geçelim. Bir kağıt kalem aldık. Beş defa kendi adımızı alt alta yazıyoruz. Beş defa benim tılsımım. Her zaman söylüyorum. Her videomda yinelemeye devam ediyor olacağım. Beş defa kendi adımızı yazıyoruz. Beş defa onun adını yazıyoruz. Hemen yanına. Hemen yanına beş defa köpek gibi geri dön. Ya da it gibi geri dön. Bana bazen kızıyorsunuz. Yapmayanlar, ritüelin yapılacağını inanan insanlar bazen kızıyor, sitem dolu mes- mesajlar atıyorlar. Ama eğer bir insan bizi üzüp, bizi kırıp at gibi gittiyse it gibi de geri gelsin, boyunun ölçüsünü alsın. Sonrası isterseniz onu gönderirsiniz, isterseniz düzeldiyse hayatınıza alırsınız. Beş defa kendi adımızı yazdık, beş defa onun adını yazdık, beş defa da köpek gibi geri dön yazdık. Aşağı satırı başına indik. Gittin geri gel. Gittin geri geleceksin. At gibi gittin, it gibi geri döneceksin. Nasıl gittiysen paşa paşa bana geri geleceksin. Pişman ol, pişmanlık hisset, köpek gibi pişman ol gibi. Tüm bu içinizdeki duyguları, düşünceleri satır başından tek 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 yazıyorsunuz. İstediğiniz kadar yazabilirsiniz. Biraz aşağıya iniyoruz.
Onu bana gönderdiğin için teşekkür ederim. Tanrı, evren, enerji, Allah, taş, toprak. Neye inanıyorsanız, neye güveniyorsanız teşekkür kısmı çok önemli. Ben sabah teşekkür ederim, akşam teşekkür ederim, aklıma geldikçe teşekkür ederim. Teşekkür etmek o kadar güzel ve o kadar önemli ki arkadaşlar. Lütfen teşekkür edin. Olduğumuz konum, olduğumuz durum, kazandığımız para, yaşadığımız hayat her ne olursa olsun. Mutlaka teşekkür edin ve daha fazlasını hayatınıza almak istediğinizi evrene söyleyin. Mutlaka sizlere geri veriyor olacak. Daha sonrasında biraz aşağıya isim, soy isim imzanızı attınız. Kendi isim, soy isim imzanızı attınız. Kağıdı katladınız. İsim, soy isim, ım, tarih ve saat yazıyorsunuz. Yaptığınız anın tarihi ve saati. Daha sonrasında arkadaşlar bu kağıdı küçük bir kağıt elde ediyorsunuz. yirmi bir gün saklıyorsunuz. yirmi bir gün içerisinde enerjinize dikkat ediyorsunuz. Burası da önemli. yirmi bir gün içerisindeki enerjiniz çok önemli arkadaşlar. Mutlaka ve mutlaka enerjinizi geri çekiyorsunuz. Mutlaka ve mutlaka enerjinizi, e, tutuyorsunuz. Onun üstüne düşmüyorsunuz. Kendinizi geri çekiyorsunuz. Onu umursamıyorsunuz. Geziyorsunuz, tozuyorsunuz, gerekirse flört ediyorsunuz kendinize. Bu çok önemli arkadaşlar. Çünkü eğer yapıp ona fokuslanırsanız, yapıp bekleyip
Hadi olsun, hadi olsun, hadi olmuyor gibi duygulara girecek olursak kendimizi geri itmiş oluruz ve yapacağımız ritüelde çok fazla etkili olmamış olur. O yüzden de taktiksel yaklaşımlar bu noktada ziyadesiyle önemli. Bu konuya da dikkat etmenizi istiyorum. Bir videomun daha sonuna gelmiş bulunmaktayım. At gibi gittiyse it gibi geri dönecek videom. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomu beğenmeyi unutmayın. Destekleriniz benim için ziyadesiyle önemli. O yüzden de aşağıdan kanalıma abone olun. Çan var, ona basın. Ee, sizlere bildirim gelmiş olsun arkadaşlar. Her pazartesi, her cuma akşam saat sekizde tekrardan görüşmek dileğiyle. Kişisel danışmanlık isterseniz WhatsApp ve D M'den bana ulaşabilirsiniz. Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın.